Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Spesifik makro iktisat ders anlatımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Swan diyagramındayız halen. Bu da onun son videosu. Biliyorsunuz ETÜT 9 kapsamında Swan diyagramında iç ve dış denge eğrilerinin yorumlanmasını yaptık ilk videomuzda. İkinci videomuzda, bundan önceki videomuzda Swan diyagramında dengesizlikler ve politika karmalarından söz ettik. Bu videoda ise Swan diyagramı ve Tinbergen kanunu kapsamındaki ilişkiyi anlatacağım. Makro iktisatınızı gerçekten güzelleştirecek bir fırsat bu. Tinbergen kuramının ne olduğunu da daha önce para teorisi ve politikasında bahsetmiştim. Anlatmıştım orada. 2008 mortgage krizinden de söz etmiştik. Onunla beraber aslında ortaya çıkan bir teorem, kavram diyebiliriz. Burada da tekrardan buna değineceğiz. Ardından da Swan diyagramını bitireceğiz. Şimdi Swan diyagramını biliyoruz. Swan diyagramında dikey eksende reel döviz kuru, yatay eksende absorb iç harcamalar olmak üzere 4 tane bölge ortaya çıkıyordu. Cari işlemler fazlası, cari işlemler açığı, enflasyon ve işsizlik olmak üzere ve bunlara çözüm arıyorduk. Mesela üst taraf ne diyordu bize? Kur azalması gerekir diyordu ya da revalüasyon. Alt tarafta kur artışı devalüasyon diyordu. Sol taraf genişletici para ve maliye politikası diyordu. Sağ tarafta daraltıcı para ve maliye politikası diyordu. Kur uygulanmaz diyordu kur politikaları sağ ve sol tarafta. Buradan yola çıkarak şimdi Tinbergen'e bağlayalım. Tinbergen kuramı bize şunu ifade ediyor. Hatırlayanlar zaten bilir. Bir ekonomide amaç sayısı kadar araç sayısının olması gerektiğini vurgular. Yani sen fiyat istikrarını sağlayacaksan bir tane araç seçmelisin. Amacın fiyat istikrarı, aracın atıyorum para arzındaki azalış. Ama amaç sayın 2'ye çıkarsa o zaman senin araç sayın da o kadar olması gerekir. Yani tek bir araçla bir tane amacı, yani iki tane amacı aynı anda sağlayamazsın diyor. Örneğin bilgi verecek olursak 2008 yılındaki krizden, biliyorsunuz mortgage krizi, Amerika'da yaşanan subprime mortgage krizi ilk önce konut piyasasında başlamıştı. Emlak balonu yarattı bu durum. Önüne gelene riskli insanlara kredi dağıtıldı ve Fed, Amerika Merkez Bankası faizleri enflasyonu durduracağım diye sırasıyla agresif bir şekilde arttırınca O riskli insanlara vermiş olduğu kredinin dönüşü olmadı ve sağlam bir finansal panik yarattı dünyada. Ve o Amerika'da yaşanan gelişmeler Avrupa'ya sıçradı. Avrupa'nın özellikle kırılgan beşlisi bundan etkilendi. Türkiye'de tabii teğet falan geçmedi. Eksi 4.7 ekonomik küçülmeyle durum sonuçlandı. Ve 2008 krizinde anlaşıldı ki fiyat istikrarı önemli. Bakın bu bir amaç. Aynı zamanda bu amacın yanı sıra artı finansal istikrarın da sağlanması hedeflendi. Dolayısıyla 2008 öncesi amaçlar bir taneyken enflasyonu oluşmasını engellemek iken 2008 sonrasında ise hem enflasyonu indirmek, yani hem fiyat istikrarını sağlamak hem de finansal istikrar sağlanması amaçlandı. Bu doğrultuda amaç sayısının artması yeni ek unconventional, yani geleneksel olmayan para politikası araçlarının da kullanımını gündeme getirdi. Mesela bizler neler kullanıyoruz? Eskiden politika faizi vardı. Bu enflasyonu kontrol etmek için de. Sonra işte neler çıktı? Faiz koridoru. Öyle değil mi? Faiz koridoru. Yani borç alma ve borç verme limitleri arasında kullanılan yeni bir kavram çıktı. Ondan sonra işte quantitative easing çıktı. Ondan sonra başka ne çıktı? Rezerv, opsiyon mekanizması, ROM çıktı. Bunlar 2008 öncesinde yoktu. Yani banka yatırılan paranın bir kısmının TL cinsinden tutulmayacak zorunlu rezervler kapsamında altın ya da döviz olarak tutulacak. Bu finansal istikrarı, oynaklığı ortadan kaldırmak için yapılan bir politika. ROM olarak geçiyor. Dolayısıyla bakın bunun ortaya çıkması nedeni de amaçların sayısının artmasından dolayıydı. Demek ki tekrarlıyorum. Tinbergen diyor ki amacınız bir tane mi? Araç da bir tane olmalı. Amacınız iki tane mi? Araç da iki tane olmalı. Ve Tinbergen kuramı ayrıca şuna da dikkat çekiyor. Ne anlatıyor? Amaçlar birbirinden bağımsızsa araç sayısının artması makuldür. Mesela örnek, fiyat istikrarıyla finansal istikrar ayrı kulvardalar. Farklı renk atlar. O zaman sen bunlara farklı insanlarla hitap etmen gerekir. Amaçlar birbirinden bağımsızsa araç sayısının artması makuldür. Ancak amaçlar arasında bir ilişki varsa o zaman Tinbergen kuramının uygulanması doğru olmaz. Mesela örnek verelim. Enflasyonla ondan sonra cari fazla birbiriyle uyumlu kavramlar, sorunlar. Bunları tek politikada çözebilirsin.
Ama atıyorum dış dengesizlikle farklı bir alanda dengesizlik var. Mesela örnek finansal istikrar dengesizliği var. O zaman bunlar birbirinden ayrı, ayrı ayrı politikalarla hükmetmen gerekir. Dolayısıyla bu da aslında Tinbergen kuramının zaafıdır. Her zaman amaç sayısının 2 olması 2 tane de araç seçeceğin anlamına gelmez. Amaçlar arasında bağlantı varsa onu tek bir tane araçla da çözümleyebilirsin diyor Tinbergen. Bu yüzden bu alanda önemli. Mesela buyurun hemen Tinbergen kuramını buraya uygulayalım. Burası arkadaşlar Swan diyagramı. Birinci bölgede enflasyon, cari işlemler fazlası. İkinci bölgede enflasyon, cari işlemler açığı Türkiye. Üçüncü bölgede cari işlemler açığı işsizlik. Dördüncü bölgede cari işlemler fazlası işsizlik. Bir önceki videoda anlattık. Şimdi bak Tinbergen'e uygulayalım. Örneğin üçüncü bölgede, buyurun burası. Üçüncü bölgedesin. Görüyorsun değil mi? Cari açık ve işsizlik problemleri var. Bu bölgede işsizliği engellemek için yapılan genişletici politikalar. Bir dakika şimdi şöyle yazalım. Cari açık, cari işlemler açığı var. Aynı zamanda ne var? İşsizlik var. İşsizlik var. Sanki birbirinden bağımsız politikalarmış gibi duruyor değil mi? Peki bu bölgede işsizliği engellemek için yapılan genişletici politikalar. Genişletici politikalar yaptın. Ne yaptın? Kamu harcamasını arttırdın, vergileri azalttın, transfer harcamasını arttırdın ya da genişletici para politikası yaptın, para arzını arttırdın. Bu durum işsizliği ne yapar? Tabii ki de ekonomi genişlediği için, AE arttığı için işsizlik sorununu çözer. Öyle değil mi? İşsizliği engellemek için yapılan genişletici politikalar ancak işsizliği çözerken neyi arttırır? Bu politikalardan dolayı ekonomi genişlediği için insanlar daha fazla ithalat yapacaktır. Çünkü harcamanın artması demek genişletici politikalarla insanların gelirlerinin de artması demektir. AE ne kadarsa Y o kadardır ve bu gelir artışı da ithalatı arttırır. İnsanların geliri yükselirse dışarıdan daha fazla mal alırlar. Zaten senin ülkende cari açık vardı. Bu açık daha da azalmak yerine, kapanmak yerine fırlar. Maalesef burayı iyileştirirken burayı kötüleştirmiş olur. Yani cari işlemler açığını daha da arttıracaktır. Peki cari işlemler açığını engellemek için daraltıcı politikalar yapalım. Daraltıcı politikaları da farklı kalemle yapayım size. Daraltıcı politikalar. Daraltıcı politikalar. Ne yapalım yani? Hem para hem maliye. Kamu harcamalarını kıs, vergileri arttır, transfer harcamalarını kıs ya da para arzını kıs. Bu da AE'yi azaltacaktır.
Ve AE'nin azalması demek gelirin de azalması demektir. Öyle değil mi? Bu durum cari işlemler açığını azaltacaktır. Çünkü ithalat düşecektir. Dengelenecektir. Öyle değil mi? Sıfıra doğru gidecektir. Olumlu. Ancak ekonomi küçüldüğünden, harcama yapılmadığından, üretim de olmayacağı için işsizlik var ekonomide. Bu işsizlik kapanmak yerine daha da artacaktır. Dolayısıyla bu durum politikalar arasında bir ikileme işaret eder. Ne daraltıcısı iş görüyor, ne genişleticisi iş görüyor. Bu yüzden de amaçların birbiriyle olan ilişkisinden dolayı, yani cari işlemler açığıyla işsizlik birbiriyle bağlantılı olduğundan dolayı döviz kurunun kullanımı sorunları bertaraf eder. Mesela ne demiştik burada? Devalüasyon yaparsan ya da kuru arttırırsan ihracat artıp ithalat azalacağı için, öyle değil mi? Bu iki sorunu çözmek için kur arttırıyorduk. Hem işsizliği çözmüş olacaksın hem de cari işlemler açığını ortadan kaldırmış olacaksın. Yani iki amacı, iki tane sorunu, problemi tek bir politika ile çözüme kavuşturabilirsin eğer amaçlar birbiriyle ilişkiliyse. Yani her yere de Tinbergen kuramı işlemiyor. Özellikle Swan diyagramında. Bu nedenle önemli. Yine mesela Türkiye örneğini verdiğimiz yerde hatırlayın. Enflasyon ve cari açık problemleri var ki birbiriyle ilişkili bu problemler. Mesela bu problemleri çözmek için ne yapmıştık? Şu an yapılan politikayı yapalım. Ya da daha önce uygulanan politika. Bunu çözmek için kuru arttırdılar. Ama kuru arttırdığın zaman ihracat arttı, ithalat azaldı. Bu evet cari açık azaldı ve üzerine etkili oldu. Ama kurun artması ekonomiyi ısındırdığı için, çünkü C artı I artı G artı X eksi M. X artıyor, M azalıyor. A'ya artar. Bu enflasyonu daha da ne oldu? Körüklenmesine yol açtı. Enflasyon sorununu çözmedi, daha da derinleştirdi. Bakın kur arttığı zaman ne oldu? Cari açıkta sınırlı iyileşme var haberler. Enflasyon kimse bahsetmiyor. Enflasyon 2 katına 3 katına çıktı. Ölçülenin de üzerine çıktı. Çünkü sorun bir tarafı çözerken bir tarafı, yani iki ucu nokta nokta değnek. Anlayın yani. Kuru, peki hocam kuru düşürelim. Bizimkilerin aklına gelmedi bu. Yani gelmesi de gerek yoktu gerçi, olumlu bir politika değil. Kuru düşürürsen şöyle olur. Kuru düşürürsen bu sefer ihracat düşer, ithalat artar. Toplam harcamalar kısılır. Bu enflasyon sorunu bu sefer çözümler. Harcama düştüğü için. Ama cari açık sorunu olduğu için bu cari açığın daha da artar. Çünkü kurun düşmesi ithalatı körükler, daha da hızlandırır. Yani bir tanesi bir tanesini dengelerken, diğerini kötüleştirirken diğeri de tam tersi sonuçlara yol açıyor.
Ancak bu sefer kur azalışı cari açığını daha da arttırır. Bu nedenle iç ve dış dengesizliklerin çözümü için daraltıcı para ve maliye politikası kullanımı uygun olur. Yani burada da bakın şu sorunları çözebilmek için ne kullandık? İki politika kullanmadık. Amaçlar birbiriyle ilişkili olduğu için sadece şunu yaptık. Daraltıcı politikalar, iktisat politikalarını kullandık ve sorun çözüldü. Evet, dolayısıyla özet geçelim. Zamanımız varken. Tinbergen diyor ki ne kadar amaç varsa o kadar araç olmalı. Ancak Tinbergen şunu da ilave de ediyor. Amaçlar arasında eğer bir bağlantı varsa araçları arttırmanın anlamı yoktur. Swan diyagramındaki sorunların birbiriyle ilişkisi vardır. Bu yüzden iki tane ayrı araç kullanmak yersizdir. Buraya daraltıcı politika ile ikisini de çözebiliriz. Genişletici politika ile ikisini çözdük. Kur azalışıyla iki sorunu çözdük. Kur artışı iki sorunu çözdük. Ve iki tane sorunu tek bir araçla ikisi bağlantılı olduğu için sona erdirdik, çözümledik ve ekonomileri istikrara getirdik arkadaşlar. Evet, Swan diyagramının Tinbergen kuramı ile olan ilişkisi buydu. Ben olsaydım, her zaman diyorsunuz hocam buradan ne gibi sorular çıkar? Yani yazılı sorunun daniskası çıkar buradan. Hani bırak buralara gelinceye kadar da çok soru var. Bu biraz nınının nınısı. Çok derin yani bu konu. Yani ona buna sor. Gerçekten hani cevaplayamaz. Bu yüzden ben sizin biraz daha iktisadi, makro iktisadi özellikle derinliğinizi arttırabilmek için bu kavramlara yer veriyorum. Şey odaklı bakmayın yani öyle izleyiciler de var biliyorum, öğrencilerim de var. Hocam ben sınavlara sadece kazanmak için bu videoları izliyorum. Tamam, esas amaç bu zaten biliyoruz. Bunu geç. Ama bir uzgörü, milletten farklılaşma. Bakın orada burada konuşuluyor iktisat. Berberde konuşuluyor, lokantada konuşuluyor. Geçen gün işte çocuğumu okula yazdıracağım. Orada bile konuşuluyor. Adam 2 saat dedi ki ben de bu kadar zam yapmak istemezdim. İşte enflasyondan dolayı, bir de enflasyon da geçmiş enflasyon, yeni enflasyon. Orada adam iki büklüm oldu ya. Ya bak bir gün iki gün önce yaşanan bir olay. Şöyle izledim. Her yerde iktisat var. Her yerde. İşte senin iktisat kültürünü, bilgini diğerlerinden, diğer insanlardan farklılaştırabilmek için bu videolar var. Bunlar size angarya, hani bazıları diyor ki hocam ne gerek var bu videolara? Olur mu arkadaşlar? O kadar böyle ne derler? Hani satranç oynadıkça ustalaşırsın ya. Ve burada da makro iktisadi bilgiyi kullandıkça, öğrendikçe ve farklı adamların teorisiyle de o bilgine yoğurdukça gelişiyorsun. Böyle iktisatçı oluyorsun. Dolayısıyla bunlar boş sepet işler değildir. Çok önemlidir. Bu yüzden izlemenizi bir kültür manasında da isterim. Bilgi birikimi olsun diye. Evet, Swan'ı da bu sözlerle bitirmiş olduk. Geriye kalıyor ETÜT 10. ETÜT 10'u da bir sonraki videomuzda anlatmaya başlarız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar dilerim.